Ay. Günaydın, günaydın kızlar. Ben hastayım bugün. Hiç halim yok, spor yapacak halim yok. Vallahi yine de siz yatıyorsanız kalkın kalkın kocalarınıza kahvaltı hazırlayın. Her neyse bay. Da on bir yani öyle bana hava yapma. Ha te? Ha? Bu arada on birde kalk. Burası da saat on bir. Ya. Piyasanın yüz karası. Piyasada bir yüz karasın. Utanmazsın, rezilsin, basitsin. Ne diyeyim sana? Kız yeter benimle uğraştın kız. Aa, nahleklik sarıcadı. Puh.
Son kez sol sağ.
Ah anacığım, İstanbul'a gelmek istiyorum kız. Biriniz gönderin bir uçağınızı, özel uçağınızı, beni de aldırın buradan anam. Üşüyorum, donuyorum. Kıçım dondu kız. Ay lütfen. Kız lütfen kız bir uçak gönderin de geleyim. Ha dondum. Her neyse bak çok güzel. Kalkmışım daha ne yapayım? Boks ringine mi çıkayım? Kimle boks yapacağım? Zaten boksçular çıkıyor önüme tek tek. Aa, haydi bıktım boks, benimle boks yap- savaşına girenler. Kız kim benimle savaşa girerse kaybedersiniz ha. Her neyse anam çok güzelim kaymak.
Burak, evet. Onsuz olmuyor.
İnşallah sürprizlerimiz de var.
Yakında, yakında çok özel bir kanalda YouTube programımız başlayacak.
Görüşürüz.
Bizi izlemeye devam edin. Sizi seviyorum.
Ah, kız aç çirkin. Sen benim bu güzelliğime nasıl dersin, seni görünce korktum. Neyin var kız? Gözlerime bak, kaşlarıma bak, kirpiklerim kaşlarıma diyor. Gözlerim de dana gibidir. Ay senin danla biliç gibi olasın inşallah. Ay çok güzelliğe bak maşallah kız. Taş olasınız taş taş. Anam sizden, sizden zaten korkmayan taş olsun. Ben sizden değilim yavrum. Ben İsviçre kızıyım. Siz benimle uğraşmayın. Ay sigortamı da yaptırdım bari, arabamı sigortasını. Aa sigortasız kalacaktım. <laughs> Her neyse bay kız. Sonra saçlarımı şampuanla yıkamayacağım. Şeyle sabunla yıkayacağım. Yeşil sabunlarla. Nedir o yağ maddeleri koymuşsa saçlarımız mahvolacak. Ay şeye geldim ha. Ay, trafik müdürlüğündeyim. Her neyse kız çok güzelim bak. Haşlama yapıyorum bak, haşlama. Size haşlanasınız. Bakın nasıl haşlama yapıyorum. Haşlama böyle. Bunun içine biraz da brokoliyle şey koyacağım şundan. Çünkü bunlar biraz burada çabuk pişiyorlar. Patates var orada, havuç var. O yüzden bir canlı yayındayım. Oraya gelin, neler var, neler konuşulacak. Ay çok da güzelim, markayım kız. Kül kedisi gibiyim. Aa, Gökhan da şarkı söylüyor. Bu canlı yayına katılacağım. <laughs> Ay Allah'ım yarabbim. Kanınızı içinize kan doğramasın kız. Benim canlı yayınımı da engelliyorsunuz durmadan. Ne kadar korkak kadınlarsınız, ne kadar korkaksınız kız. Ay öyle de böyle de kendimi duyuracağım yani, canlı, canlı çıkmasın. Hep benim canlı yayınlarım kapanıyor. Ciğeriniz yanmasın. Puh. Ay haşlamama bakın kızlar. Ay böyle bir haşlama yiyeceğim. He.
Gökhan'ın da biraz önce canlı yayındaydım. Gökhan Bey beni Türkiye'ye davet ediyor. Yiyeceğiz, yiyeceğiz, içeceğiz, gezeceğiz. Bana öyle dedi. Ne diyeceksiniz? Aa. Aa. Hmm. Hmm. Oh. Kapattı. Gerçekten. Hiçbir de Aa, yazdı, yazdı, bana yazdı.
Canlı yayında mı?
Ben onlarla e, Seren e, davasına girmişlerdi biliyor musun?
Valla Seren de hem pop hem caz hem de arabesk çalıyor.
Ne?
Ne çaldığını biz de anlayamadık ya.
Şah Saraçoğlu, sen niye beni şeyde takipten çıktın benden? Aa kız ne kadar değişik kızsınız kız. Aa, anası yaşındayım kız. Sen nasıl şeylerle şeyler düşündün? Ayıp ayıp ayıp. Bir de beni sıkıştırıyorsun bu aralar. Her neyse ben sana konuşmuyorum. Ne değişik insanlarsınız ayol. Gökhan Göz'le çıktım, Aykir canlı yayına çıktım. E ne oldu ben çıktığımda ne dedim orada? Ay ağzımdan laf bile çıkmadı. Ay, ay çok değişiksiniz. Ben sosyal medya femineniyim. Vallahi sözlü feminen değilim. Niye tekim? Ee, Bircan Bali, Bircan Bali ortalığı karıştırıyor. Ondan sonra Bircan Bali bana ne dese bak Allah aşkına. Bak dedikleri lafa bak. Sözde feminen. Ayol ben sözde feminen nedir? Sizin ciğeriniz yansın. Ben feminen değilim. Hak'tan gelmiş bir kadınım.
Selin Ciğerci e, Arto bir arkadaşınla telefonda konuşurken pat diye,
Daha doğrusu onları devamlı kötüleyen bir arkadaşlarıyla konuşurken
evet, e, o da bir fenomen, e, onunla konuşurken ya onunla konuşurken birdenbire e,
sözde fenomen.
<laughs> Ay güleyim hayır sana. <laughs> Ay hele bunun tipine bak. <laughs> Ben kafayı mı yedin? Niye canlı yayınıma röportaj yaptın benim? Canlı yayınıma röportaj yaptın. Beni canlı yayından çıkarttırdın. Benim canlı yayınımı kapattırdın. Ay siz kafayı yemişsiniz kız. Ay sümsük gelin gibisiniz anam. Ah terzi ne oldu? Başıma bela mı oldu? Her neyse çok güzel. Bir canlı yayına katılacağım. He. Gökhan, Gö, Gökhan'ın canlı yayına katılacağım. Bu sefer sohbet edeceğiz. He. Tamam mı canlarım? Bak küçük kız olmuşum. Her neyse çok güzel. Böyle bir çift lafım vardır. Artocuğum sen de istemesen kapatırdın telefonu. Sen de istedin ki konuştun yani. Niye kalktın şimdi bana orada sözde demişsin? Çok ayıp ettin. Ee, zaten o biri de gülmüş. O Bali var ya, ben sizlerle hiç muhatap olamayacağım her neyse. Lütfen herkes kendimiz olalım. Gerçekten biraz düz, dürüst olalım, dürüst. Hiç dürüstlükten anlayan yok mu kız? Ay bir dürüstçü birini arıyorum da bana bir dürüstlük öğrensin vallahi. Ya da size öğretsinler dürüstlük nasıl olurmuş. Her neyse çok güzel kız. Ay. <laughs> Ay vallahi size gülüyorum kız.
Beni çok iyi P R olarak kullanıyorsunuz. Gerçekten. Size acıyorum. Nereye kadar kullanacaksınız? Ha. Her neyse ben.
Hep böyle değil.
Çok sinirliyim valla, sinir yemeği yiyorum ha. Karnabahar, mayonez, bir tane Rus kızı var ya. Davay davay deyip diye diyor. Ben de onun kızı gibi. O kız gibi. Hmm. Tuzlu da var. İştahım gitti. Sinirlenince iştahım gidiyor. Hayır da, iyi de kuş. Sinirlerim çok bozuk. Her neyse bay canım. İyi akşamlar. <laughs> Ay babam, evin yıkılmasın anam. <laughs> Eğer neyse bay kız, bu sana gelsin. yirmili demo bana bir şeye kızmıştır, bana silmiştir. Bir şey yapmışımdır. Ama kızgınlığı geçer, o yine bir şey demez bana. O Türkiye'nin starıysa benim de starımdır. O Türkiye'nin bir numaralı starı. Sevgili Demoş'um, seni çok seviyorum. Her neyse bay kız. Gözüm iki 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 çeşme, yanaklarım ıslat. Ay şu güzelliğime bak kız. Allah nazardan saklasın beni. Maşallah kız, maşallah diyen kızlar, fesolar. Her neyse çok güzelim.
Yatıyordum, şu an sinirden uyandım. Cemile ablama neler yapmışsınız? Rezilsiniz sadece.